Gerçekten oturup izleyelim hadi. Hakim Bey.
This is Efe Uygaç and this is Toilet Paper Challenge. Let's go.
Selamlar, ayaksız Muti geldi. Gram sektiremiyorum. Öpüyorum herkesi. Bir, iki, onu vurdum. Vurmadım bu arada. Yani. Bak bak. Sezgin'e bak amına koyayım. Cem Aras, Bucağın Gülü. Ha, Bigo ne yapıyor? Bigo ne yapıyorsun lan? Vay, sen yaşıyor musun ya? Efe Uygaç bizi bu arada üç bin iki yüz doksan dört kişiyle hostlamış. Efe'den gelenler hoş geldiniz abi. Biz de bugün Toilet Paper Challenge yaptık, onu izliyorduk. Yani Bigo'ya bak, Bigo'ya. Sivas'ın pis Sivas kangalı. Meyhane bekçisi Sertan. Şuna bak, herkes de Ronaldinho'ymuş amına koyayım. Biz cırt. Bu arada ayağımı kestim bugün. Alakası bir bilgi vereyim size. Evet, göte sokmalık bilgiler de bu hafta biliyorsunuz. Anıl. Çar, büyük marka. Kızları da mı izlesek ya? Kızları izlemedim ki ben. Bana bunu attınız. Kızları atın izleyeyim. Şu çara bir bakın. Allah adı verdim. Doruk'a bir bakın. Bu banlıyor sizi. İnanılmaz bir çar. Atın izleyeyim abi. Kadir kardeşim. Vay, Anıl ikinci ayını kutluyor. Selam Muti, sen ve chat özlendiniz demiş. Hoş geldin Anıl'ım. Evet, Troçay. Nereye gitmiyor muyum lan? Evet, Emir'i izliyoruz.
Attım D C'den. Ya.
Selam.
Aleykümselam.
Çantamdan bir tişört alacağım ama nasıl olacak?
Vallahi Yağız versin. Gel bakayım. Gel gel, gözükmüyorsun gözükmüyorsun. Evet, hiçbir şey gözükmüyor şu an. Nerede?
Beyler patladık bilmiyorum.
Evet, Oğuzhan Aras. Şu an görünüyorsun, kafan görünüyor. Tamam, aldın mı?
Don't rush, slow touch, brown and white. Like I go crunch, grab and buy. We can go bust, eye for eye.
Aa, Red Ghosty.
We can lose trust. White rum, fizzy pop. Where you they go, go, we they go up.
İnanılmaz bir challenge.
Catch my vibe. Let me
Flüt çalan kız Dila otuz üçe üçüncü ayını kut hediye ediyor.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Hafifledim.
Hafifledin mi? Geldi babim babolim.
Gerçekten hafifledim.
Kardeşim nasılsın?
on numarayım. Sen nasılsın?
Bu arada Yağız, Efe herkes nerede yazmış?
Şarjım, telefonum kapanacak by the way.
Ver takayım.
Al orada kalsın moruk. Sıkıntı yok.
Abi bizim ben de öyle görünmüyor güzelim. Hoş geldin. Bölmeden izle. İzleyelim hadi kanka. Bugün challenge attık ya burada. Evet.
keep my stripes, no cuffs. Pull up in a new plate, yeah, she might just.
Bazılarını Emre Yıldız. Ya bazılarını tanımıyorum evet.
She been tryna move bait when her eyes locked.
Ne yapayım?
New tints on a coupe, that's a head loss. Off my whites, right my wrongs. Gucci my mom.
O paket kanka. Efe. Yağız burada.
Burada.
While you fiddle your thumbs, count my sums, this is gonna get long. Love my green, I'm tryna get strong, tryna get on. Where I'm from, it's on.
Vay İpek.
Yes, man don't take no dumb threats. They see funds, they hop fence.
Büyük Sherlock Holmes'tur kendisi.
We been up, not up. Next.
M C Punchliner kırk üç ilk defa görüyorum canlı.
Ne diyorsun ya? <laughs>
Aa, delireceğim.
Aha.
French Siri, I'm so drunk.
Çar'ı tanıyor musun bu çarı?
Hayır.
Büyük çar kanka.
Necidir?
İnanılmaz bir çar kanka. Ayça Arven. Yani
Tanısan bilirdin diyorsun.
delir delirirsin kanka.
I can't drink and drive, was my chauffeur. Van the Wapsa, whip that coca. I really hold this time I work, I don't flossy. I was
Uzun bir süre yayınlarıma nasıl girdi biliyor musun? üç lira bağış ve şöyle selamünaleyküm erkek geldi. Böyle girdi yayınlarıma full.
in the what?
Var ya sirk gibi amına koyayım.
<laughs> Tamam. Sizinkileri izleyebilir miyim?
İzle dur bak. Benimki zaten paket. Mesela bu arkadaşı ilk defa görüyorum ve ilk defa duydum adını. Ya bu arkadaşı da öyle.
Ya. İyi sektiriyor.
Fena, bizimkileri gör, paket şov. Bu dostu da ilk defa. Bir taraf Allah'ın lütfu, bir tarafı Allah'ın belası kanka. Bizim taraf Allah'ın belası tayfa.
<laughs>
Şuna bak, inanılmaz. Biz niye makyaj yapmadık mesela? Ha?
Seksist bir yaklaşım. Olabilir mi?
Evet. Dövmeli Mustafa vay kardeşim.
Dövmeli Mustafa. İyi siktirdim be.
Arkadaşlar hepinize
<laughs> Bu kanka bu. Kanka bu çar.
<laughs>
Kanka bu çar kanka. Büyük çar.
The Char mı bu?
Kanka inanılmaz bir çar bu.
merhaba. Bugün top sektirelim dedik. Challenge varmış ya. Çok samimi bir challenge bu.
Baksana kağıt havlu sektiriyor
Bir.
<laughs>
onu. <laughs>
Kanka yüz yılın çarı bu kanka. Uyuyarak yayın yapan bir çocuk vardı, hatırlıyor musun?
Uyuyor ve yayın açık.
Evet.
Aynen.
O bu.
<laughs> Bayağı sempatik bir eleman bu.
Hoşçakalın.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bana bir gün geldi diyor ki yayında. Gist vardı o zaman. İşte olmadı falan bir şeyler oldu. Gist'te biri aniden dudaklarına yapışırsa korkma o benim. <laughs> Böyle şeyler diyor bana.
Haydi bismillah. bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Arda Kaan doksan üç. Çar kelimesi sıktı. Yeter bu kadar kötü kullananını duymadım görmedim demiş. Hmm. üç kere time out'u var.
Al kanka. Al kanka.
Hmm. Evet sen bir siktir git kanka.
<laughs>
yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç.
Hiç uğraşamam. Bizimkileri gör baba.
This is Efe Uygaç and this is Toilet Paper Challenge.
Ben direkt buradaydım kanka.
Let's go.
Elinde de zinciri amına koyayım.
Selamlar. Ayaksız Muti geldi.
<laughs>
Gram sektiremiyorum. Öpüyorum herkesi. Bir, iki, onu vurdum. Vurmadım bu arada. Yo bitirmedik daha oyunu. Daha başlamadık bile. Bu çar inanılmaz. Bunu anlatacağım sana.
Tamam. Özel olarak mı?
Tanışma hikayemi, tanışma hikayemi anlatacağım sana.
Tamam.
Evet arkadaşlar.